Evet, günaydın herkese. Aslında böyle bir yazılı basın açıklamamız yok sizlerle paylaşmak için. Sadece hepimiz çok sinirli ve öfkeliyiz. Tüm Türkiye'deki kadınlar, erkekler, L G B T artılar, bu saray rejiminin faşizmine maruz kalan herkes gibi biz de çok sinirliyiz. Ve bugün Türkiye İşçi Partili kadınlar olarak bir dilekçe sunmak amacıyla adliyeye geldik. Elimdeki dilekçeyi birazdan Cumhuriyet Savcılığına teslim edeceğiz. Elbette şunu biliyoruz, Akın Gürlek gibi bir karakterin Adalet Bakan Yardımcısı olarak atanabildiği bir ülkede arkasında saray yazan bir binadan ne bekliyorsunuz diye haklı olarak sorabilirsiniz. Ancak bizler bu devranın böyle gitmeyeceğini çok iyi bilenler şunu da biliyoruz ki biz bu dosyaların takipçisi olacağız. Bir gün iki gün değil. Şimdi yandaş savcılar, hakimler red kararları verebilir. Bunları reddedebilir. Suçluları koruyup kollayıp masum insanları hapse tıkabilir. Ama unutmayın ki yargı sistemi her zaman yazılı devam eder ve bu ay değilse bir dahaki ay, bu yıl değilse bir dahaki yıl bu halka edilen bütün hakaretlerin hesabı ilgililerinden tek tek sorulacak. Şimdi sevgili arkadaşlar, bugün neden buradayız? A K P Genel Başkanı sıfatı taşıyan bir zat, aynı zamanda Cumhurbaşkanı da yazıyor isminin önünde bu zatın. Dün çıktı A K P grup toplantısında, yani internette geyiğini de yaptı arkadaşlar, güldü ama çok da gülemedik biliyor musunuz? Çok sinirlendik çünkü. Bu A K P Genel Başkanı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kürsüsünden grup toplantısında çıktı. Hepimize akıl almaz hakaretlerde bulundu arkadaşlar. Sadece kişisel olarak bana, Erkan'a, Ahmet'e değil. Yani biz siyasetçiler olarak zaten bu zatın uslupsuzluğuna o kadar alışırız ki şaşırmıyoruz bile artık. Siyasetçi kılığına girmiş provokatör demiş mesela. Sensin siyasetçi kılığına girmiş bir provokatör varsa bu ülkede adı Recep Tayyip Erdoğan'ın. Çok uzaklarda aramamak gerekir. Edepsizlik yapan, densizlik yapan, terbiyesizlik yapan demiş bizlere. İki cümle sonra çıktı, gezi eylemlerine katılanlara ne sürtüklüklerini bıraktı, ne çürüklüklerini, ne teröristliğimizi. Yani kimin edepsizlik yaptığını, kimin densizlik yaptığını, kimin terbiyesizlikten beslendiğini de sanıyorum kendi konuşması içerisinde kendine en iyi cevabı yine o verdi. Ben o seviyeye inmeyeceğim. Utanırım ben o seviyeye inmeye. Belki arkadaşlarımla muhabbet ederken inerim, evet. Ama halkın önüne çıkıp ben bu cümleleri söyleyemem hiç kimseye. Biz söyleyemeyiz arkadaşlar. Utanırız ya gerçekten. Çıkıp bu halka sürtük diyemeyiz. Herhangi bir aklı başında siyasetçi de bunu diyemez gerçekten. Ve biz bugün tam olarak bu sebeple buradayız. Yanımda Türkiye İşçi Partisi'nden kadın arkadaşlarım var. Şunu çok iyi biliyoruz. Bu yalnızca kadınlara değil, Gezi'ye katılmış tüm kadınlara, erkeklere, L G B T artılara, tüm insanlara yapılmış açık bir hakarettir. Ama bu kadar cinsiyetçi hedefler seçilmesi, bu kadar cinsiyetçi kelimeler seçilmesinin de boş olmadığını inanın çok iyi biliyoruz. Daha dün yine bu meydandaydık kadınlarla birlikte. Her faşist iktidar gibi iktidarın da bir numaralı hedefinde kadınların olduğunu da çok iyi biliyoruz. Ama Korkmuyoruz, susmuyoruz, itaat etmiyoruz, küfürlerine, terbiyesizliklerine papuç bırakmıyoruz, bir adım bile geri atmıyoruz. Çünkü kadınlar kalacak, Recep Tayyip Erdoğan ve saray karanlığı gidecek. Çünkü kadınlar kalacak, Recep Tayyip Erdoğan ve saray karanlığı gidecek arkadaşlar. Gezi direnişi onurumuzdur. Gezi direnişi onurumuzdur.
Sana vereceğim bir iki kişi. Ee, biz dilekçemizi hazırlarken öncelikle tabii ki e, bazı ilkeler var anayasamızda yazan, Türk Ceza Kanunu'nda yazan, bunlardan hareket ettik. Ancak burada dikkat çekmek istediğimiz en önemli nokta şu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde egemenlik halka aittir. Meclis halkın mekanıdır, halkın evidir. Ee, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kendi halkına tahkirle yaklaşan, e, hakaret cümleleriyle yaklaşan birinin sıfatını Cumhurbaşkanı olarak kabul etmemiz mümkün değil bizim bu dilekçede. Biz kendisini A K P Genel Başkanı olarak suçluyoruz. Çünkü biz bir Cumhurbaşkanı'nın halkına bunu yapacağına inanmıyoruz. Ancak bu ilkeden uzaklaşmış, kendisinin bu vasfı olduğunu, bu sıfatı olduğunu tamamen unutmuş ve anayasayı tanımayan birinin bunu yapabileceğini düşünüyoruz. Dolayısıyla şikayetimizde e, şikayet ettiğimiz kişi, suçladığımız kişi A K P Genel Başkanı'dır. Ben bunu bu şekilde söylemek istiyorum, ifade etmek istiyorum.
Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Tarihin çöplüğünde en utanç verici sayfalarında yerlerini garantileyenler, ne yaparlarsa yapsınlar, ne söylerlerse söylesinler, halkımızın çıplak elle bedenini siper ederek, canını ortaya koyarak yaptığı, bir tarih yazdığı, kır çiçekleri kadar saf, temiz, masum ve meşru şanlı gezi isyanımızı kirletemezler. Zulüm, vurgun, soygun iktidarı A K P'giller ile onun reisinin gezi öfkesi ve gezi korkusu bitmiyor. Anti-emperyalist Kurtuluş Savaşımızın ve hemen ardından kurulan laik cumhuriyetin kazanımlarının yok edilmesine, bu kazanımları halkımıza hediye eden Mustafa Kemal ve birinci Kuvayi Milliyecilere hakaretler edilmesine karşı bir isyandı. Tüm dünyaya umut ve örnek olan şanlı gezi isyanımız, insana, hayvana, doğaya, bitkiye düşman, orta çağcı A K P'gillere karşı Türkiye Cumhuriyet tarihinin en kitlesel ve yetmiş dokuz ile yayılan en yaygın bir direnişiydi.
İşte bugün burada Gezi, şanlı Gezi isyanımıza ve onurlu direnişe katılan milyonlara terörist, eşkıya, çürük ve sürtük diyerek hakaret eden A K P'gillerin reisine karşı suç duyurusunda bulunuyoruz. Onuru yaşamdan değerli kılan gerçek devrimciler olarak A K P'gillerin reisi Tayyip Erdoğan'ın bu suçunu da kayıt altına aldırtıyoruz.
Bir şey soracağım sana ya.